Şuradaki iki memur bizim askerimiz. Arkadaki beş hamal da. Geminin yanındaki iki memur da askerimiz.
Güzel.
Gelen giden yok henüz.
İstihbarata göre bu taraftan gelecek.
Başka bir araba var ileride. Hızlıca koşarak ona gidin. O da sizi limanın içinde büyük bir sandığın yanına bırakacak. Sandığın içine gireceksiniz.
Sandık. Tamam anladım, sandık. İçine gireceğim.
Hadi.
Tamam. Hemen.
Evet.
Tamam.
Hadi.
Harekete geçelim.
Bekle. Bekle ki Mahmud Paşa'yı kimin götüreceğini görelim. Bekle.
Bay Hector.
Mahmud Paşa ile alakalı her şey ayarlandı mı?
Ayarlandı.
Güzel.
Big Bang. Büyük bir patlama olacak.
Abdülhamit'le alakalı her şey en ince ayrıntısına kadar tertiplendi. Bu hikayenin sonunda Abdülhamit ölecek.
Hala bir hareket yok.
Gidip alalım Mahmud Paşa'yı.
Sen faytonun peşinden git. Haydi.
Mahmud Paşa.